Tatilde yanındayız.
Hadi inşallah.
Oy canım.
Mutlaka, mutlaka.
Değil mi Sezen? Değil mi?
Ya ben babamı oralarda bırakır mıyım ya? Yaz gelmeden hemen damlarız. Değil mi babiş?
Ah tabii ki. Tabii ki gülüm.
Babam.
Hı.
Ya ben seni çok özleyeceğim ama bu Kıbrıs işi iyi oldu değil mi? Üzülmüyoruz değil mi?
Yok tabii, niye üzülelim ya? Gayet iyi oldu. Ayrıca biz artık üzülmek yok. Ne demişler? Gurbet müthiş çaredir, yaresi hasret olmasa. Ay benim canım.
Ya.
Daha kavuşacağız, baş başa, el ele kol kola yürüyeceğiz, gezeceğiz, dertleşeceğiz. İyi anlar, iyi anılar biriktireceğiz. Değil mi benim güzelim?
Tarık sen bu Kıbrıs işini nasıl ayarladın?
Şey oldu abla, işte orada benim bazı arkadaşlarım var. Onlara haber uçurdum. Onlar da hop hemen <laughs> davet ettiler. Havada kaptılar beni. Ha.
Ya.
Abi Tarık Aslan yarın Kıbrıs'taki otellerimizden birinde işbaşı yapıyor.
Tamam, fazla başıboş bırakmasınlar da soluğu doğruca burada almasın.
Tamam, zaten rapor geçecekler.
İyi, çalıştığı sürece sıkıntı yok. Elleşmesinler.
Neyse hadi artık uçak kaçacak. Öpüyorum hepinizi. Hepinizi çok seviyorum. Haydi bakalım. Görüşürüz. Hadi biz de havaalanına gideceğiz.
Hadi su dökeceğim ha.
Yolumuz var. Tabii
Haydi yolun açık
Hadi.
şüphesiz dökeceksin onu belli.
olsun dayı.
Hadi bakalım.
Döküyorum ha.
Haydi bakalım. Hayra karşı altın kızlar. <laughs> Hadi dedem.
Ara görüntülü ya. Aman abla.
Ablam vurdu.
Bekleyin.
Ne oldu? Bu da mı gidecek?
Ay yük gitmeyecek de.
Ne oldu?
Beyefendi bize bir iki dakika verir misiniz? Bir aile meselesi de. Kusura bakmayın.
Ne oldu ki?
Abla.
Aa.
Abi niye çıktı ya?
Ablam. Her şeyi konuşmaya en baştan başlamasak mı ne olur ya?
Sen benden kaçıyorsun.
Yahu hasbinallah. Zaten zor olan bir şeyi niye daha fazla zorlaştırıyoruz acaba şu an? Ha?
Sen benden helallik almadan mı gideceksin ya? Ben senin yarı annen sayılırım. Ya bana bir şey olsa?
Tövbe estağfurullah ablacığım. Bak aynı vatan. Kıbrıs'a gidiyorum yani. Başka bir kıtaya taşınmıyorum. Hop desen gelirim ya.
Ya Allah aşkına bizim buradan eve gideceğimiz ne malum? Ha? Ya bana bir şey olsa?
Deme öyle şeyler ya. Sen benim yarı annem değilsin. Hayriye Sultan sen benim tam annemsin. Beni bu hayatta senden başka kimse bu kadar sevmedi ki. Ha bir de Sevda. Ya abla bak yola gidiyorum. Ne olur bana hakkını helal et.
Etmiyorum.
Tövbe estağfurullah ya.
Sen Sezen'le ilgili gerçeği bana söyleyene kadar sana hakkım helal değil.
Haydi buyur.
Ya sen kimi koruyorsun ha? Kimden kimi koruyorsun? Biliyorum ben biliyorum. Aydan için saklıyorsun her şeyi benden. Aydan'ı korumak için ablanı ezip geçiyorsun.
Abla yapma. Bak yeter.
Ya bak kardeşim, güzel evladım. Sen bana gerçeği söylemeden gidersen ben bu aileyi nasıl koruyacağım ya? Ben Sezen'i nasıl koruyacağım, nasıl? Söyle. Şimdi bana doğru düzgün söyle. Sezen kimin kızı?
Tamam. Tamam söyleyeceğim. Ama bana yemin edeceksin. Bu gerçeği senden başka kimse bilmeyecek.
Kız kıyamam, kopamadılar tabii ya.
Başka bir şey var ama hayırlısı.
Ne olacak kız, vedalaşıyorlar işte.
Ne olacak ki?
Ay abim ya. Ah çıktı.
Haydi. Baba.
Aha, hadi bakalım.
Haydi görüşürüz.
Hadi sular seller gibi. Ha.
Ay.
Ha.
Anne.
Ablam hadi donduk kız hadi.
Hala?
Aa.
Ne oldu ya? Ay ne oldu? Anne?
Kız iyi misin?
Anne? Hay. Aa.
Otur şuraya ablam gel gel.
İlk göz ağrısı gitti ne de olsa değil mi halaların güzeli?
Tamam, tamam, tamam.
Kız suyunu da hepsini döktüm ablam. Şş.
İyi misin? Anne.
Benim bir yürüyecek halim yok. Gidin. Gidin taksi bulun da getirin, öyle gidelim hadi.
Çevirelim şuradan hadi.
Kalk halam kalk.
Hadi, hadi kızlar.
Yürü.
Abla sakın bak. Bu başka işe benzemez. Hepimiz yanarız. Aydan'ı yaşatmazlar.